Elini saramadım, elini tutamadım, elini tutamadım, elini tutamadım, elini tutamadım. Elini saramadım, elini tutamadım, elini tutamadım, elini tutamadım, elini tutamadım. Çıkmayısın aklımdan, seni unutamadım, seni unutamadım, seni unutamadım. Çıkmayısın aklımdan, seni unutamadım, seni unutamadım, seni unutamadım. Boş koyduk kucağımı, sondurdun ocağımı, sondurdun ocağımı, sondurdun ocağımı. Daha ne yapacaktın, etun edeceğini, etun edeceğini, etun edeceğini. Evet, alan yetmiyor bize alan. İşte bu.
İlla gidelim, hemşerilerimizle bir selamlaşalım istedik. Ve sizi burada bu soğukta bu güzel organizasyona katılımınızdan dolayı da tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de Trabzonluyum, Karadenizliyim. Ve bugün illa hemşerilerimizle bu hamsi organizasyonunda bir arada olalım istedik. İnşallah bu organizasyonlar, bu Karadeniz'in, Karadeniz'e has kültürü, Karadeniz insanının dışarıda bunu yaşatması, nesilden nesile de aktarması, ben inanıyorum ki ülkemiz için de büyük bir zenginliktir. Bu zenginliği sürdürmek, Karadeniz insanının o girişkenliğini, tez canlılığını, o mücadeleci ruhunu, o yöresinde yaşadığı ve genlerine işlemiş o karakteristiğini İstanbul'da, ülkemizin diğer büyük kentlerinde de kültürünü bu şekildeki organizasyonlarla yaşatmasının ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bu organizasyona da destek veren başta sivil toplum kuruluşlarımız ve Gaziosmanpaşa Belediye Başkanımız Hasan Tahsin Usta'ya da teşekkür ediyor. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Paşa Trabzonlar Dernek Başkanı, çok değerli muhtarlarım, Gazi Osman Paşalı sevgili beyler, beyefendiler, hanımefendiler ve Hamsi sevdalısı gönüldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün, bugün bu soğuk günde aslında hamsiyi bahane ederek sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Belki Gaziosmanpaşa sizlerle birlikte bir ilki yaşıyor. Sizlerle birlikte bu mutlu günü tadıyor. Ama bundan sonra da bu faaliyetlerin artarak devam etmesini arzu ediyoruz. Özellikle bugün kar mevsiminin Şöyle gündemde olduğu, hamsının tadının artık tadılabilir noktaya geldiği, hamsının kulağına kar suyu kaçtığı dediğimiz bir günde hamsiyi bahane ederek sizlerle bu mutluluğu tatmayı arzu ettik. Tabii ki bu tür organizasyonlar kolay olmuyor. Buna emek veren, buna öncülük eden, bu işi önemseyen, benimseyen başta Gaziosmanpaşa Trabzonlular Dernek Başkanı Sayın İsmail Bey ve onun yönetimi olmak üzere herkese şükranlarımı sunuyorum. Bir ilk olarak gerçekleşen bu Hamsi Festivali'nin bundan sonra da farklı etkinlikler olarak devam etmesini arzu ediyoruz. Buradaki amacımız Gaziosmanpaşa Belediyesi olarak bölgemizdeki her bir etkinliğin içinde yanında destekçisi olmak, halkımızla bir arada bulunmak ve bunları paylaşmak. Benzeri etkinliklerin de bundan sonra da devam etmesini arzu ediyoruz. Belediye olarak hep halkımızın bu konudaki düşüncelerinin, çalışmalarının ve her zaman ortaya koyduğu bu tür projelerin yanında olmaya da devam edeceğiz. Eskiden bir laf vardı, derler ki Karadeniz'de hamsi koyduk tavaya başladı oynamaya. Biz de hamsi koyduk buraya, siz de geldiniz buraya. Biz bundan sonra da halkımızın buraya, bu mekanlara toplanabilmesi noktasında her türlü faaliyetlerde sizlerle birlikte olmayı arzu ediyoruz. Gaziosmanpaşa'nın belki bu anlamda geçmişten bugüne kadar içinde bulunduğu sıkıntıların, sorunların altında ezilmesiyle bu tür sosyal etkinliklere fazla vakit ayıramadığı, fazla içinde bulunamadığını da biliyoruz. Bu anlamda özellikle mekansal olarak ilçemizin önemli ihtiyaçları olarak gördüğümüz sosyal ve sportif alanlarında ilçemizde artarak devam etmesini, yapılmalarının öncüsü olmasını biz kendimize vazife edindik. Bu anlamda bize destek olan her bir Gazi Osman Paşalı hemşerimize de şükranlarımı sunmak istiyorum. Özellikle gençlerimize buradan şunu ifade etmek istiyorum. İlçemizde hiç bulunmayan spor tesisinin bundan sonra ilçemizde yakın gelecekte başta Küçükköy'de inşaatı başlayan spor kompleksi ve gençlik merkezimizin yine hemen Küçükköy yolu üzerindeki yüzme havuzumuzun ve akabinde de kültür merkezi projelerimizin ilçemize kazandırılmasıyla ilgili gayret içerisinde olduğumuzu da özellikle ifade etmek istiyorum. İlçemizin bu anlamdaki eksikliklerini çok iyi biliyoruz. Bu anlamda sizlerden biraz daha sabır bekliyoruz ve gayretlerinizi ve desteklerinizin devam etmesini diliyoruz. Özellikle Gazi Osman Paşa'mızda gençlerimizin ve özellikle de kadınlarımızın ihtiyaç duyduğu sosyal içerikli, kültürel içerikli projeleri de en kısa sürede ilçemize getirmeyi de buradan özellikle paylaşmak istiyorum. Çok değerli Gazi Osman Paşa hemşerilerim, hava soğuk. Hamsi de yemediniz. Bir yandan gerçi hamsi dağıtılmaya başlandı. Bir yandan ısınıyorsunuz, bir yandan horon tepiyorsunuz, bir yandan da Bir yandan da hamsinin lezzetini, tadını keyifle tadıyorsunuz. Ama biz sizlerin içinde bulunduğu bu sevgiyi tatmayı, sizlerin bu sevgisini paylaşmayı, sizlerle birlikte coşmayı çok, çok daha arzu ediyoruz. Bu anlamda buraya katılmanız bizler için yeterli. Bizleri keyiflendirdiniz, onurlandırdınız. Ben tekrar buraya katıldığınız için, bu soğuk havada bizlerle bir arada bulunduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Birçok faaliyette bulunmayı ümit ediyorum. Birçok etkinlikte bir arada omuz omuza yine bu sevgiyi, bu coşkuyu birlikte tatmayı umuyorum. Hepinize bu yılın ilk günlerinde, iki bin on beşin üçüncü gününde, ocağın üçüncü gününde hepinize ailenizle birlikte hayırlı seneler diliyorum. Çocuklarımıza özellikle başarılar temenni ediyorum. Gaziosmanpaşa'da, Gaziosmanpaşa'da eğitim seviyesi düşük diyenlere buradaki bu soğuğun tepkisini, etkisini aldırmadan coşkusunu, heyecanını bizlerle paylaşan sevgili gençlerimize, sevgili çocuklarımıza, kıymetli öğrencilerimize üniversite nasıl kazanılır, eğitim nasıl aşılır diye ispat etmesini umuyorum ve tüm gençlerimize, tüm öğrencilerimize bu anlamda da başarılar diliyorum. Bu programı tertip eden başta derneğimiz olmak üzere yönetimine ve katkısı geçen herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize bu arada bizlerle bulunduğunuz için tekrar tekrar teşekkür ediyor. Hayırlı seneler diliyor. Birlikte ailenizle, çocuklarınızla, yakınlarınızla mutlu, huzurlu, bereketli bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bol hamsiler diliyorum. Keyifli hamsi yemeleri temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımızı göndermiyoruz. Önce ben bu konuşmacı kuvvetli bir alkış alabilir miyim bir kez daha? Harikasınız. Sayın Başkanım, sizden de ricamız siz sahnedeyken Gaziosmanpaşa Trabzonlular Dernek Başkanı Sayın İsmail Topeli ve yönetimini de buraya alabilir miyiz? Bu gurur tablosunu bir sahnede görelim. En azından şu an Mavi Karadeniz T V ekranlarında canlı yayındayken derneğimizi ve yönetimimizi Sayın Başkanımızla birlikte şöyle bir, gerçi onlar el ele, yürekten bağlı birbirine ama bir kez daha sembolik de olsa şöyle el ele görebilir miyiz hepsini? Ama çok hayır ve kuvvetli bir alkış istiyorum sizlerden. Hazır mısınız? Yani böyle alıştırma yapın siz. Ben birazdan uçu gibi de yapacağım şimdi. Sayın Başkanım, onu ben alabilirim isterseniz. Ha, tamam, okey. Gelin bu tarafa doğru abi.
Ya burada kaç tane yönetim var?
Bayağı var başkanım. Burası bayağı kalabalık herhalde. Şöyle bir el ele alabilir miyiz? Bütün yönetimi el ele bir tutuşabilir miyiz? Böyle bir bütün eller havaya bir kalksın.
Bunların yarısı hamsi için gelmiş olmasın?
Olabilir başkanım. Ben de öyle düşünüyorum. Kuvvetli bir alkış alabilir miyim gurur tablosuna?
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Yönetimler tabii ki yükleri ağır olduğunu biliyoruz. Bundan sonra da Gaziosmanpaşa ilçemizde çok daha farklı etkinlikler yapmak üzere hepinize saygılar sunuyoruz.
Başkanlarımızı alkışlayarak protokoldeki yerlerini alalım. Ben alayım başkanım onu. Horona devam etsin.
El ele tutuşalım gel gel sevelim. Gezelim Boztepe'yi, el ele tutuşalım gel gel sevelim. Gezelim Boztepe'yi, kuşakların neyisi lahuridir lahuri, kuşakların neyisi lahuridir lahuri. Öyle bir sevda ettim ne melektir ne huri, öyle bir sevda ettim ne melektir ne huri. Lahurim yüz elli dur, saçakları tellidir, ne sevdalı oldum gözlerimden bellidir. Lahurim yüz elli dur, saçakları tellidir, ne sevdalı oldum gözlerimden bellidir. Yanayı Gazi Osman Paşa, işte bu. Sarune kızlar sarını lahuri kuşakları, sarune kızlar.